Selamlar herkese, ben Umut. Uzun bir aradan sonra Legend videolarına devam ediyoruz. Bugün Saitama'yı tanıtacağım. Yani Saitama'yı zaten önceden de biliyorsunuz ama ben Saitama'nın gelişmişini göstereceğim size. Yani gelişimine hatta o günden bugüne 1,5 milyon oldu, 57 level oldu. Çantadan başlayalım şöyle. Saldırısı 191.000, defansı 140.000. Şu şekilde gördüğünüz üzere. İlk ben çantadan başlamayı her zaman severim biliyorsunuz. Şöyle bakarsanız. Ya normal şeyler zaten bunlar. Taşlara bakalım. 12 level, 11 level, 10 level arasında 8 level. Hepsi karışık ya zaten. Yani şunlar falan hariç de. Onlar zaten bir tane koyabiliyorsun. iki tane koyamıyorsun saldırıdan. Yani iki tane koyuyorsun da hani ayrıyeten bir daha karıştıramıyorsun diye dedim. Oyuna bayağıdır girmiyorum. Yaklaşık 6 ay falan oldu. Ben de bu çara en son 6 ay önce dokundum. Yani zaten çara büyük bir kısmını İbrahim kastı. Ben de bir çar daha açmıştım 6 ay önce. Büyücü. O da 57 leveldi. Yaklaşık 1 milyon SG'si var. Ya o da güçlü. Rocky falan yapmıştım. Yani devam ediyordum işte. Sonra bıraktım yani. Hani sınavlardan dolayı sınava çalışacağım diye videoyla sınavı aynı anda götüremeyeceğimi düşündüğümden video işini bıraktım. Ama yani aslında hep sevdiğim bir şeydi bu, hani video çekmek, videolara devam etmek. Hoş bir şey benim için. Yani bunu hiç aslında bırakmak istememiştim. Zorunluluktan oldu yani. Artık hem sınav hem de şeyi devam ettireceğim. Video işini. Haftalık 3 tane Legend videosu ve onun dışında mobil oyunlar falan da gelecek. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi burayı gördüğünüz üzere zaten çok da bir şey yok. Peri'ye geçelim. Peri biraz karmaşık, size anlatacağım. İlk biz yani şu an normal peri su perisi, yani su perisiyle rüzgar perisinin karışmışı 400 binde savaş gücü var. İlk başta biz Ares yaptık. Yani dedik ki Ares yapalım falan. Nasıl olacak? İlk Ares yaptık. Sonra beğenmedik. Üstüne Thor'a geçtik. Thor'u beğenmedik. Sonra dedik ki o zaman en son su perisini yapalım. Su perisini de yaptık. Su perisi güzel gidiyor. Şöyle saldırısına, defansına, sihirli saldırısına, sihirli defansına bir bakın yani. Şöyle bir dakika tut, çekeyim. Ya ben önceden şöyle sanıyordum. Mesela şu su kürü dengesi diyor ya. Ben sadece onun sihirli saldırı vurduğunu sanıyordum. Öyle değilmiş. Saldırıyla sihirli saldırıyı karıştırıp öyle vuruyormuş. Yani bu karışık periler oluyor ya, iki periyi birleştirdiğinde hem saldırıdan alıyor hem de sihirli saldırıdan alarak vuruyormuş. Mesela onu ben yeni öğrendim.
Büyük bir şok geçirmiştim onu öğrendiğimde. Yani mantıksız buluyordum çünkü bu tarz perileri. Hani neden derdim ki yani sihirli saldırısı 110.000, diğeri 60.000 falan yani zaten düz peri kassak ondan daha fazla kasarız diyordum ama aslında öyle bir şey yokmuş. İki perinin saldırı ve sihirli saldırısını birleştirip öyle hasar vuruyormuş yani. Şimdi neyse, bunları da çok kafa yakmadan bineğe geçelim. Binek 70.000 yani 69.350 ruh değeri var. Bayağı iyi aslında. Yani bana göre iyi, size göre mesela kötü olabilir ama bana göre iyi yani. Çünkü ben oyuna bayağıdır girmiyorum. O yüzden hani neler gelişti, neler bitti, en güçlüler kim, en zayıflar kim, işte nasıl daha iyi olur falan onları çok bir bilgim yok ama öğrenirim hemen. Zaten aşinayız oyuna, biliyoruz. Çok da aşırı bir şey değişmedi. Yüksek levellerde bir şeyler değişiyor sürekli. Neyse. Ya oyuna XP sıkıntısı geldiğinden beri bir de beni oyundan soğuttu resmen yani. Çünkü hani sürekli 12.30'da girip 12'de girip bir bug olayı yapman gerekiyor ve hesabın XP almasın, level almasın diye. Bu da işte işi zorlaştırıyor yani. Orada bayağı bir sıkıntı oldu. Keşke böyle bir şey olmasaydı. Herkesi 80 level yaptırmak için bir şeydi biliyorum ama bence olmaması gerekiyordu. Yani neyse, bunları çok takmaya gerek yok. Bunun tarzında bir oyun daha çıkmıştı. Bilmiyorum, Legend Online'a benzeyen bir oyun vardı. İsmini unuttum. Onu da hatırlarsanız ya veya biliyorsanız bana yorum kısmında belirtirseniz ben de bir ona da bir bakacağım yani. Belki ona da başlarım. Çünkü sevildiğini gördüm yani ve bu oyuna benziyor. Hoş bir oyuna benziyor. Bakacağız. Ya amfi olsa şurada amfi atmak isterdim ama o sürede değiliz. Şu an saat kaç tam bir fikrim yok yani, bakacağım birazdan videoyu kapattıktan sonra. Kaderler falan biliyorsunuz sıradan. Kaderler. Bineklere bakmadık. Binekler. Zaten artık herkes elmasla bineğini alabiliyor yani. Bineğe öyle çok da bakmaya gerek yok. Fashion'lara bakalım. Fashion galeriden. Şu Fashion. Ya şu üstümdeki Fashion'a çok takılmayın. Zaten her türlü Fashion'lar var yani. Yani her türlü dediğim de yani güzel Fashion'lar var. Benim sevdiğim mesela bu Fashion. Çok hoş bir Fashion yani, güzel. Sonra şuradan bakalım. Zaten bir benim biliyorsunuz alevli olan bir de mor olanı. Bayılıyorum. Alevli pardon. Yeşil olanı. Bize şu kanat çok hoş. Bunlar hoş yani. Bugünlük kısa bitireceğim videoyu. Daha sonra bakalım bir hani bundan sonra amfi videosu atarım zaten. İkinci video olarak. O videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.